Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte közlenmiş yeşil biberli yağlı turşu yapıyorum. 1 kilo kadar yeşil biberim var. Tuzum var, şekerim var. Elma sirkem var, sıvı yağım var. Yani karabiberim var. Doğranmış sarımsağım var. Bir de defne yaprağım var. Benim geçen yıldan kalan turşumdan biraz şöyle var. Bu balık biberle yapılmış bir turşu. Bu biber çok acı olduğu için ben bu yıl böyle hafif acılı biberleri tercih ettim. Bahçemizdeki biberleri kullanacağım. Öncelikle şu biberlerin baş kısmını kesiyorum. Şu şekilde ve bunları közlematikte közleyeceğim. Ben közlematiğime biberleri yerleştirdim. Eğer közlematiğiniz yoksa normal yanmaz bir tavaya koyabilirsiniz. Orada da közleyebilirsiniz. Biberler közlenirken biz sıvı karışımımızı yapalım. Şöyle ben küçük boy kavanoz kullanacağım. Her kavanoza bir kaşık sirke, bir kaşık yağ, bir çay kaşığı tuz, yarım çay kaşığı şeker, 3-4 adet karabiber, şöyle birkaç tane sarımsak atıyorum. Bir tane defne yaprağı altına attım, bir tane de üstüne atacağım. Bu şekilde kavanozum hazır. Şöyle bir karıştırıyorum. Tuzla şekerin karışması için. Evet, biberlerim közlenmeye başladı. Şöyle közlenenleri hemen kavanozuma alıyorum. Şu an sıcak, artık tutamıyorum kavanozumu. Kavanozun üzerine biraz daha sarımsak, bir tane daha defne yaprağı koyuyorum. Ve ağzını sıkıca kapatıyorum. Kapattım. Şöyle poşetin içerisine ters çeviriyorum. Biberlerimi közlerken şöyle yarım kalan kavanozun ağzını kapatıyorum ki kapak ısınsın. Ters döndürdüğümde kapağın tutması için sıcak olması gerekiyor. Bakın şöyle közlendi bunlar. Közlenenleri yine kavanozuma alacağım. Şöyle. Közlememizdeki maksat lezzeti, köz lezzetinin turşuya geçmesi. Çok lezzetli bir turşu oluyor.
Bir tane şuraya alayım. Üzerine biraz yine sarımsak. Defne yaprağı. Kapatıyorum. Au. Kapak şu an çok ısınmış. Ters döndürüyorum. Şöyle bunun üzerini kapatıyorum. Üzerine de şöyle bir sofra bezi seriyorum. Sıcak kalması için. 24 saat sonra turşumuz hazır olacak. Tam 24 saat geçti. Bezimi aldım. Poşetimi açıyorum. Şöyle turşularım hazır. Şöyle size göstereyim. Şöyle kapağına bakın, kapağı çökük olması gerekiyor. Eğer kapak çökük değilse bu vaziyette buzdolabında muhafaza edebilirsiniz. Çökük kapağım. Şuna bakıyorum, bu da iyi. Bunda da bir problem yok. Turşularım hazır. Yapan herkese afiyet olsun.